Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle on sekiz bin beş yüz olduk arkadaşlar. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. on dokuz bin olmamı istiyorsanız yirmi üç saat var. Bu videoya baya bir like atın. İstiyorum on dokuz bin ol deyin. Ona göre olayım. Yani artık göstereyim size düşük karakter, en düşük karakter bakın. En az Gale bir e, şeyi nerede o? Surge'ü beş yüz kupa yaptım. Bunlar kaldı. Jhin de dört seviye. Gale'ı da yapacağım. beş yüz yapsam da on sekiz bin yedi yüzde mi ne kalıyor. Bayağı zor. O yüzden yoruma yazmayı unutmayın. Bir de e, abone olmayı unutmayın. Abone olmayan varsa. Dediğim gibi on dokuz bin olmamı istiyorsanız bu büyük kutuları da biriktiriyorum. Açacağız arkadaşlar. Sezon bir tane yaklaşa. Yani bir tane de maç mı atsak? Ufak bir maç atalım. Bir tane de maç atıyoruz hızlıca. Sonra videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım. Şöyle hızlı. Birinciyi aldık. Arkadaşlar ben de kasmak istiyorum da zorlaştı yani. Siz istiyorsanız kasayım, boşuna kasmayayım. on sekiz bin beş yüz olduk. Ay hayır hayır hayır. Uf uf. İşte bu adamsın Leon. Kaç. Of canım. Efsaneydi ya. Canım yok. Bir eksi yedik. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, istiyorsanız yoruma yazın. Videomuz böyleydi. Kanalımıza abone olup ve videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.